Evet, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle bir ev turu videosu yapacağız. Ee, neler aldım, neleri nelerden yaptırdım, neleri neler için yaptırdım ve neleri neden yaptırdım. Hepsinin sorusuna cevapları bugün bulacağız. Teşekkürler. on beş lira tanesi yani. on beş on beş otuz üç.
Çünkü on beş on beş otuz üç biliyorsun.
Ay. <laughs> Bak böyle yürüyorum. Hani böyle köpeklere ayakkabı giydirirsin ya, böyle yürürler.
Run.
Ay bunlara da bakar mısın? Keyif yapıyor bildiğin pezevenk. Yakıştırmadan lövründür. Senin periştahın. Aa, ne biçim konuşuyorsun Furkan? Aşk olsun. Kına gecemde ben. <laughs> Var dendi.
Hiç eğlenemedim örmekten.
Allah senin belanı versin. Sen ne... Gırtlağımda hadi! Aldın mı bunu kız? Bin dolar. Ah. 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 Çanağım bu sefer kırıldı bu arada. Aa, kız sen o göbekle nereyi eriteceksin ayol? yüz kilometre koysan erimez o göbeğin. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Çekil bakayım. Çekil bakayım buradan. Kız ben buradan düşmeyeyim ki tepesi taklak. Bir, bir, bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere. Ne kadar yakışıklı olmuşsun, büyümüşsün sen, büyümüşsün. Ne haber? Ağzına sıçarım senin, ağzına sıçarım. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Oh, whatever.